Arkadaşlar selamlar. Yeni bir dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle en çok korkulan, en sevilmeyen olasılık konusunu halledeceğiz. İnşallah. Öncelikle bir halinizi, hatrınızı sormak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Sağ olun, teşekkür ederim. Sorduğunuzu varsayıyorum. Hatta bugün beş yüz aboneye ulaşmanın sevinciyle bu videoyu çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. İnşallah daha da büyüyeceğiz sizlerin desteğiyle. Bismillah. Evet, birinci sorumuz. Marketteki iki markaya ait süt, yumurta ve peynir fiyatları verilmiştir. Tamam. Her çeşit üründen birer adet satın alan, her sütten bir tane, yumurtadan bir tane, peynirden bir tane almış. Alan ve otuz beş T L ile markete giden Faruk'un aldığı ürünlere parasının yetmesi olasılığı kaçtır? Dostum, olasılık deyince aklına ne geliyor? Benim aklıma şu geliyor. İstenen durum, istenen durum bölü tüm durum. Benim aklıma gelen bu. Şimdi öncelikle istenen durumu bulalım. Hatta hatta hiç gerek yok. Öncelikle tüm durumu da bulabiliriz. Ya bu soru kolay olduğu için hepsi direkt ortaya çıkacak. Bir çözüme geçelim. Sonra da bunların nasıl açığa çıktığını göstereyim ben sizlere. Şimdi A markasının sütünü alsam ben üç T L mi öderim? Evet. E üstüne bir de A markasının yumurtasını alsam on sekiz T L öderim. Üstüne bir de A markasının peynirini alsam on T L öderim. Bunların hepsine kaç T L öderim? yirmi sekiz otuz bir T L öderim değil mi dostum? Şimdi otuz bir T L paraya yeter mi? Yeter. O zaman bu istenen bir durum. Yukarıda olacak. Aynı zamanda tüm duruma da girer. Hem yukarıda hem aşağıda olacak. Tamam mı dostum? Mesela hesaplayacağız birazdan. otuz yedi çıkacak para. O zaman ne olur? İstenen duruma yukarıya yazamayız. sıfır olur. Ama aşağıya yazabiliriz. Çünkü bütün durumların arasında bir bölü iki gibi bir ihtimal olur. Güzelce de bir tekrar ettik. Olasılığı elden geçirdik. Şimdi bütün durumları yazma vakti geldi. üç, sekiz, on yazdık mı? Burada dostum sistemli gitmen lazım. Yani sistemli gitmezsen kafan karışır. O yüzden güzel bir sistemli gidelim. üç, sekiz, on dedik. Ondan sonra üç, on sekiz, on iki yapalım. üç, on sekiz, on iki. Birazdan toplarım. Ondan sonra başka var mı? Bir de şöyle gidelim. Şöyle zikzak gidelim. üç, yirmi, on diye gidelim. üç, yirmi, on. Bir de ne kaldı A markasıyla başladığımız? üç, yirmi, on iki kaldı. Tamam. A markasının sütüyle başladığım bütün durumları yazdım. Bir de B markasının sütüyle başladığımız durumları, durumları yazalım. Onu da ikinci sayfaya yazalım. Nasıl başlayalım? dört, yirmi, on iki diye başlayalım mı? Aa, boşluk bırakmamışım. Boş sayfa bırakmamışım. O zaman hemen şurayı bir silelim arkadaşlar.
Şurayı bir temizleyelim. Şuraya bir çizgi çekelim. Ben buraya evvelallah sığdırırım bunu. Ne dedik? dört ile başlayacağız. dört, yirmi, on iki. dört, yirmi, on iki. Bir sonraki dört, yirmi, on var. dört, yirmi, on. Ondan sonra yumurtamızı değiştirelim. dört, on sekiz, on iki var. dört, on sekiz, on iki var. Bir de dört, on sekiz, on var değil mi? Aynen. dört, on sekiz, on. Şimdi şunlara da bir eşittir koyalım. Hızlıca bir toparlayalım. otuz, otuz üç yaptı. otuz, otuz üç yaptı. otuz iki, otuz beş yaptı. otuz iki, otuz altı yaptı. otuz dört, otuz dört, yirmi sekiz, otuz iki. Tamam. Kaçtan az olmasını istiyoruz? otuz beşten az olmasını. Kaç tane var dostum? bir, iki, üç. otuz beş yeter mi? Tabii ki de yeter. dört, beş, altı, yedi. yedi tane durumu biz istiyoruz. Tüm durumumuzda sekiz. yedi bölü sekizi işaretliyoruz. Eğer bize deseydi ki yetmeme olasılığı. Yetmediği kaç durum var? Bir durum var. O da zaten bir bölü sekiz olurdu. Eğer bize sorsaydı. Kısa bir tekrar olsun dostum. O da bir bölü sekiz olurdu. Zaten bu iki olasılığı toplarsak bir tama ulaşmamız lazım. Bir olayın olma ve olmama olasılığını toplarsanız tüm durumu vermeli. sekiz bölü sekizden biri verdi. O yüzden çözümümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Seyfullah Usta'nın çerezci dükkanındaki iki çuval Antep fıstığı hakkında bilgiler verilmiştir. İki tane çuvalımız var. Güzel. Bilgileri birazdan okuyalım. Bir soruyu anlayalım öncelikle. Seyfullah Usta iki çuvalı karıştırarak bir büyük Antep fıstığı çuvalı elde ediyor. Tamam. İki çuvala da açmış, daha büyük bir çuvala doldurmuş. Tamam. Yeni oluşan çuvaldan alınan bir Antep fıstığının kapalı fıstık olma olasılığı kaçtır? He, içinde kapalısı da var, açığı da var Antep fıstığın. En sondan bizden istediği ne? Kapalı olması. Şunu şöyle bir boyayalım unutmadan. Birinci çuval diyor ki yüzde yirmisi kapalı fıstıktan oluşan on kilo Antep fıstığı. on kilo fıstığımız mı varmış? Hemen bir yüzde yirmisini hesaplayalım şunu ya. yirmi bölü yüzde çarpalım. Şunlar bir gitsin. iki sıfır iki. iki kilosu kapalıymış. O zaman şuraya iki kilo kapalı. Geriye kaç kilo kaldı? sekiz kilo. sekiz kilo da açık geldi mi büyük çuvala? Geldi evelallah. Bir de ikinci çuvalımızı hesaplayalım. yüzde altmışı açıkmış. Toplamda on beş kilomuz varmış. on beş kilonun da yüzde altmışını bulalım. Şöyle bir sadeleştirme işleminden sonra. Tabii <laughs> alışmış, el alışmış. Ya bu sıfır sadeleşebilir. Hemen buraya bir virgül gelir. E bir buçuk ile altıyı çarparsam doksan olur. dokuz olur pardon.
Yani bir saniye bak. Nasıl yaptığımı size göstereyim dostum. Ben çok hızlı hesapladım ama size pratiğini göstereyim şimdi. on beş ile altmış bölü yüzü hesaplamak istiyoruz. Şu sıfırlar gitti mi? on beş ile de altıyı çarptık doksan. Oradan da bir sıfır geldi. Onu götürdüm. dokuz. Tamam. Bu sefer dokuz kilosu ne? Açık. Tamam. Geriye kaç kilo kaldı? altı kilo. altı kilosu da kapalı. O zaman toplam duruma bir bakalım. Toplam durumda çuvalımızda iki burada, altı burada, sekiz kilo kapalı oldu. dokuz burada, sekiz burada, on yedi kilo da açık oldu. Bizden ne istiyordu? Kapalı olma olasılığı. Yani on yediyi yukarı yaz. Toplam durumu da aşağı yaz. on yedi, sekiz daha yirmi beş. Cevap on yedi bölü yirmi beş geldi mi? Geldi. Bu baba konuyu da hallettiğimizi düşünüyorum. Milli Eğitim yine atlamaz. Mutlaka sorar. Bu konuyu kaçırmayın arkadaşlar. Olayın özeti şu. İstenen durum bölü tüm durum. Başka bir esprisi yok. Bu konuda sıkıntı yaşamazsınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.